Bülent çocuğum hoş geldin. Nerededin sen? Şarkıcı oldum. Vay koca taşaklım benim. Geç içeri geç. Geç. Ben seni dansöz oldun sandım ama kız Mehmet. Kim ma bu köfte dudaklı? Ben geldim baba. Sakın, sakın vurmayasın kız anama benim. Durma bokumu yiyesin. Baba, ben sizden helallık almaya geldim. Bundan o şöhretli olduk. Para var cebimizde. Para var ama sikin kalkmay. Batırdın rahmetli Bülent dedenin adını da. Altmışlık sali dedecik bilemaz sana. Yumurta gibi götü var değiller. Senden için. Benim senin gibi çocuğum yok. Bine laf söyleme bana baba. Çok gücüme gidiyor. Beni derinden vurun. Deşilsin beni. Deşilmişsin deşileceğin zaman. <laughs> Götçü. Çocuğumu değim sana. Kızım mı? Bilmeyim. Yeter deyim sana Mehmet. Yeter artık. Susma. Sıkışırım ağzını sen. Ben ama şarkıcı oldum baba. Kim kaç tane megafon tuttun elinde? Şimdi gelmişim burayı. Barışmak isteysin benimle. yetsin taşaklamı benim. Kıra çabuk. Ağlama bana. Belki babam haklıdır. Çık kaç buradan bak. Kırkık müziklü. <laughs>